Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle benim doğum günümü kutluyoruz. Aslında benim doğum günüm şu an değil. 3 ay sonra ama biz erkenden kutlamak istiyoruz. Tabii ki 3 ay gelince tekrardan kutlayacağız. Ben şu an yalandan işte.
Pasta aldın, değerlendiriyorsun değil mi pastayı?
Evet. Uuu, pastam da çok güzelmiş.
Çıkartayım mı ben sana?
Buralarını çözelim.
Bekle.
Evet, pastam böyle çilekli istedim. Anne, az bir çakmak bulsana.
Efendim.
Bizim evde hiç çakmak yok. Buldun mu çakmak?
Aşkım yok, bulamadım. Ben burada yakayım onu.
Nerede?
Sen bana getir, burada yakayım.
Ha. Ama pastamı da getirmem lazım o zaman. Ben niye şeyimi çıkarmadım ya? Ama bunu da yakmam lazım anne. Bunu koy, buna değdireceğim.
Tam bunu yakarsın.
Ben değdiremem zaten. Sen değdir. Buraya koy onu, tamam mı? Dur!
Ne oldu kız?
İyi ki doğdun tanem. Hayır.
Tamam.
İyi ki doğdun tanem. Anne!
Ne oldu?
<laughs> Üstüme düştü. Dilek tutmadım anne, tekrardan yap.
İyi ki doğdun tanem. Bunlar yanar mı acaba? Yandı. Aa, yandı.
Diğerine.
Bunu alayım.
Amin.
Uzun bir dilek oldu. İyi ki doğdun tanem. <laughs>
Gel.
Ağzını yediğim. Oh, balım sevdiğim. Seni seviyorum.
Ben de sana.
Tanemin normalde 31 Mart'ta doğum günü. Ama pasta istedi. Mumlarını da istedi yanında. Kutlamak istedi bu şekilde.
Evet.
Kesecek misin bir de?
Evet.
Buyur canım.
Anne sen de yiyecek misin?
Hı?
Sen de yiyecek misin?
Sen kendini kes de ben çok azıcık bakarım tadına nasıl diye.
Tamam.
<laughs> Çok küçük oldu. Evet, kestim.
Ben koyayım mı, sen koyamazsın belki. Bunu böyle al.
Anne yüzün gözükecek.
Gözüksün. Hoppa. Bir de azıcık daha koyayım mı?
Bekliyorum, yok.
Koymayayım mı? Tamam.
Bekle, bir tane parmaklayacağım.
Nereye parmak diyeceksin? Tamam, zaten senin pasta. Afiyet olsun.
Teşekkürler. İyi ki doğdun tanem yazabilir misiniz? Görüşürüz.